Dünya üzerinde profesyonel hakemlik yapan çok ben hakem tanımıyorum. Hakemlerin çoğunun belli bir mesleği var. Ya dişçi ya inşaat mühendisi. Bu adamlar niye bir meslek altında hakemlik yapamıyor? Kendi mesleklerinden kalan vakitlerde hala hakemlik yapmaya devam ediyor. Niye sadece meslekleri hakemlik değil? Bunu hiç düşündünüz mü?
Eskiden öyleydi Eraycığım, o değişti. Türkiye'de de şu anda değişti. Türkiye'de şu an hakem sadece hakem.
Dünya tarihinin bilinen ilk hakemleri James LaFontaine, Kinon ve Vasiliadis diye 3 tane adam.
La Fontaine'i ben çok severim.
Türkiye'deki
Çok kitabını okudum.
Ben de La Fontaine'in masalları da iyidir.
aynen.
Ben de şarkısını çok severim.
İlk Türk hakemi de
Murat Dalkılıç'la.
Murat Dalkılıç.
Güzeldir.
<laughs>
ilk Türk hakemi de aynı zamanda ilk Türk futbolcu olan Fuat Hüsnü Kayacan'mış.
Eyyam bize en baştan gelmiş. Futbolcu hakem olmuş abi.
Türkiye'de öyle değil. Bir ara profesyonel hakemlik denendi ama tutmadı. Şu an Türkiye'de hakemlik yapan hemen hemen herkesin kendi devam ettiği meslekleri var.
Eskiden öyleydi Eraycığım, o değişti. Türkiye'de de şu anda değişti. Türkiye'de şu an hakem sadece hakem.
Serdar'a yine yanlış bilgi verdiği için şu kanalda Serdar gün geçmiyor ki yanlış bir bilgi versin.
Kendinden çok emin söyledi bir de. Bu daha acı.
Mustafa Cem Büyük çok basit, geliri düzenli değil ve yetersiz demiş.
Futbol endüstrisine bu kadar para harcanan bir dünyada hakeme verilen paraların kısılması çok bana saçma geliyor ya.
Bildiğim kadarıyla paraları da zaten çok geç yatırıyor federasyon. Yani öyle hani bu ay maça gittin hemen ertesi hafta paranı yatırayım gibi bir durum söz konusu değil. İçeride bayağı biriktiriyorlar.
Bahattin Şimşek.
Evet.
Evet.
Bat.
Bahattin bir Fenerbahçe Başakşehir maçında Başakşehir'de İrfan Can Başak'ta oynarken bir kırmızı kartı vardı. Bilmem hatırlar mısınız? Ondan sonra maç döndü, Fenerbahçe kazandı. O maçtan sonra bir infial oldu ve bu hakemi Türkiye'de linç ettiler. Bahattin Şimşek kuzenimin yakın arkadaşı. Biz Aydın'da defalarca oturduk kalktık bundan yaklaşık 10 sene önce. Gece benim kuzenim mesaj atıyor. Ne oldu böyle diye. Arka planda dediği şey şu: hayatımın en kötü günü. Anlatamayacağım şeyler var. Sorumlu ben değilim. Muhtemelen de bu sene son senem dedi ve o zamandan sonra hakemlik piyasasında Süper Lig'de görünmedi maalesef. Bizde Türkiye'de bir hakemi bitirmek, harcamak bir gece bizim için. O yüzden onlara da üzülüyorum. Onları da anlıyorum. Profesyonel olarak hakemlik mesleği yaptığı durumda bu adamın bir gecede kariyerinin bitmesi demek, hayatının bitmesi demek. O yüzden bence mesleklerini yapmaya devam edebilirler.
Çok güvenilir bir şey değil.
Maalesef değil.
Meslek değil.